Mauro Icardi'ye montaj görüntüsünden sonra ceza yağdıran PFDK Fenerbahçe'de niye sessiz? Galatasaray'ın transfer gündeminde son gelişmeler neler? Şöyle bir gündemi sizlerle konuşmak istiyoruz. Videonun sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Biliyorsunuz montaj görüntüsünden Mauro Icardi'ye ceza yağdıran PFDK hala Fenerbahçe'nin oyuncularını cezalarını açıklamadı. Neyi bekliyorsunuz? İsterseniz ben size net bir şekilde neler döndüğünü anlatayım. Biliyorsunuz Ali Koç kendi de önceki videolarımızda da paylaşmıştık. Yani şampiyon olacağını kendi dahi inanmıyor. Yapacağı tek iş biliyorsunuz ligden çekilme tiyatrosunu uydurdu. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani 5 yaşındaki çocuk dahi Fenerbahçe'nin ligden çekilmeyeceğini çok iyi biliyoruz. Şimdi yapılan pazarlıklar Mehmet Büyükekşi ile birlikte arka odalarda Fenerbahçe'ye nasıl daha az zarar veririz projesini çiziyorlar. Öncelikle bakıyorum Trabzonspor'daki olay sanki vatana ihanet edilmiş gibi lanse ediliyor. Bütün suç Trabzonspor taraftarının. Fenerbahçeli oyuncuları kahraman ilan eden zihniyetler utanmadan taraftar kollarına dövme bile yaptırıyor. Yani Türk futbolunu nereye getirdiniz, gerçekten yazıklar olsun. Bu arada İlber hocam, seni çok seviyoruz. Açık söylüyorum. Tarihine o kadar güveniyoruz. Söylediğin tarih konularında her zaman yanındayız. Ama futbola girme. Ama gerçekten futbola girme. Sadece Trabzonspor taraftarını suçlayarak Fenerbahçe oyuncularına hiçbir laf etmeden böyle bir konuşma yaparsan gerçekten farklı şeyler düşünmeye başlarız. Acun Ilıcalı da Survivor'ı bırakmış, Fenerbahçe tekrardan kol kanat gelmiş. Tabii Hızır gibi yetiştin değil mi? Peki paranız o kadar dönüyor ortalıkta. Paramız var diyorsunuz. Zenginiz diyorsunuz. Her şeyi yapıyoruz diyorsunuz. İnsanlığınız nerede? Tabii ki stada giren taraftarı hiçbir şekilde ayakta alkışlamıyoruz. Ama yerde yatan taraftara futbolcunu vurmaya ne hakkı var? Ben de bunu soruyorum. Bu arada da tüm büyük kulüplerin eski oyuncularıyla bir turnuva düzenlemek istiyormuş Acun Ilıcalı. Ben Galatasaray yönetimin yerinde olsam Galatasaray ismini dahi Acun Ilıcalı'ya söyletmem. Neyse. Geçelim Galatasaray'a arkadaşlar. Biliyorsunuz Galatasaray şampiyonluk yolunda ilerliyor ve artık seçimden önce malum seçimde Dursun Özbek tek aday olarak seçime katılacak gibi gözüküyor. Tabii ki Turgay Kıran konuşuluyor. Bazı Başkan adayları var ama Dursun Özbek kazanacak gibi duruyor. Transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray gözünü Rafa'ya dikti arkadaşlar. Benfica'da sözleşmesi biten tecrübeli oyuncuya Galatasaray ilk teklifini yaptı arkadaşlar. 3 yıllık sözleşme, 3,5 milyon euro maaş. Rafa hem 10 numarada hem sağ açıkta hem sol açıkta oynuyor. Portekizli oyuncu gerçekten Galatasaray'a da fayda sağlayacak oyunculardan birisi. Mertens'in futbolu bırakma isteği var. Bunu hepimiz zaten biliyoruz. Bu sezon son sezonu. Bazı oyuncular vardır. Futbolu bıraksalar dahi ekip içinde olmalıdır. Şöyle bir yerli oyuncularımıza geçmek istiyorum. Kerem Aktürkoğlu'na tekrardan Dortmund'un ilgisi var arkadaşlar. İlgisi, herhangi bir teklif şu anda dolaşıyor ortalıkta, medyada 30-40 milyonlar söyleniyor. Herhangi bir ciddi bir şekilde o yönde bir teklif yok ama ilgisi var. Açık bir şekilde Galatasaray'a gelen herhangi bir teklif yok. Biliyorsunuz ekonomik krizden dolayı dolar yukarı çıkmış durumda ve burada da kur yüzünden bazı oyuncularımızın maaşları mutlak bir şekilde iyileşmesi gerekiyor. Bunların başında da Barış'ın maaşı geliyor. Kaan Ayhan'ın ve Abdülkerim Bardakçı'nın maaşını iyileştirmek için Galatasaray düğmeye basmış durumda arkadaşlar. Tabii ki transfer süreci daha başlamadı ama Galatasaray çalışmalarına net bir şekilde başlamak istiyor. Artık geçen sezon yaptığımız bazı hataları bu sezon Erden Timur hiçbir şekilde Dursun Özbek'le birlikte yapmak istemiyor. Sizin görüşleriniz neler? Rafa'yı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Yorumlara yazın. Beğeni atmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.